Bu hakir evliya, gençlik çağlarında bu beden kuvveti devam ederken, bakış kuvvetimle her ne tarafa bakış oklarını yayıyla çekip atsam, o an hedefi vururdum. Allah'ın emriyle yaz kış ne tarafa gitsem, elbette o diyara ulaşırdım. Ancak İstanbul'da 6 ay konaklayınca, dünya başıma zindan oldu. Sonunda 1081 senesi Kadir Gecesi'nde Merdan himmetini rica edip, Evliya ve Enbiya'nın mübarek ruhlarından yardım talep edip, Eba Eyyub-i Ensari Hazretlerini ziyarete gittim. Hamdolsun. Ziyaret edip, mübarek ruhları için bir Yasin-i Şerif okuyup sevabını ruhlarına bağışlayıp, ruhlarından yardım talep edince, yardım Hak tarafından yetişti. O gece yalnızlık köşesinde gözüm yaşlı, gönlüm buruk, riyasızca uykuda yatarken, rüyamda üstadımız Evliya Efendi ve Sultan Süleyman Han Nedim'i, Dergâh-ı Ali Kuyumcubaşısı, babam Derviş Mehmet Zıllı Ağa'yı gördüm. İkisi de şanlı dervişlerdi. Onları görüp mübarek ellerini öptüm.
İki yerden bir gayret içinde kuşağını kuşanıp mahrem-i arz ol. Her ne tarafa gidersen git, hemen sağ ol.
Ve Üstadımız Evliya Efendi, yürü, alemi beden sıhhatiyle gezip dolaşıp yardımcın Malikül Mülk olsun buyurduklarında hemen uykudan uyandım. Sanki bu hakir bir başka vücut sahibi olmuşum. Tüm vücuduma başka bir kuvvet gelmiş ve gönül gözü aydınlanıp can evi güm güm öter olmuş. Hemen sefer hazırlıklarına başladım. Allah'ın hikmeti, o gün Azmizade Haleti Efendi merhumun talebelerinden Saili Çelebi hanemize teşrif buyurdu.
Selamün aleyküm.
Aleykümselam, gel kardeşim.
Ey benim kardeşim, niçin böyle üzüntülü ve kararsızsın? Gel seninle gezginlik edelim. Arabistan ve Hindistan diyarına gidelim.
Deyince içimde yer edip işte budur bana yar ve yoldaş olacak diye önce yoldaş, sonra yol. Bela tennuru sinemdir, ciğerim kebap oldu. Cefa meyhanesi içre, kabağım pür şarap oldu. Deyip başımdan geçenleri anlattım ve kendisine seferin ve gezinin sıkıntılarını, zorluklarını ve acılarını bir bir anlatıp öğüt yollu sözler ettim. O dostumuz olan Saili Çelebi öğütlerimize razı olup, o da yolculuk bir fersah da olsa cehennemden bir parçadır ifadesini anlayıp Hicaz'a doğru yola çıkmaya hazır oldu.